Arkadaşlar, yine ben. Bugün sizinle Prenses Uyanıyor kitabını anlatacağız. Bunun yazarı burada yazıyor, Nihal Kaya. Sizin bence seveceğiniz bir kitap. Tavsiye ederim bu kitabı. Kül Kedisi, Rapunzel ve Uyuyan Güzel ve Robin Hood'dan örnek almış bir kitap. Yani sizin de okumanızı tavsiye ederim. Başlıyorum. Prenses uyurken prens onu öptü ve uyanır uyanmaz dedi ki korka korka, beni izinsiz öpemezsin dedi. Bütün kurallarda, bütün ama bütün aykırılara ve kanunlarda yasak ve suçtur diyor dedi. Prens de bilmiyordum, özür dilerim diyor. Ve onu özrünü kabul ettirmeye çalışıyor. O sırada prenses diyor ki sen buraya nasıl geldin? Merdiven de yok dedi. Bakıyor, kapı yoktu. Sadece küçük şöyle bir kule vardı. İçinde büyük, böyle birazcık büyük, biz bu evlerden birazcık uzun bir tane kule. Sonra pencereden baktığında halkı gördü. Sonra dedi ki prenses, sen buradan nasıl indin? Sen buraya nasıl geldin dedi. O da dedi ki ben halk bana merdiven uzattı, ben de çıktım dedi. Sonra dedi ki merdiven uzatan insan gibi inelim dedi. Ona dedi ki saçınızı uzatacaksanız prens inecek, sonra siz kesip ip yapıp siz ineceksiniz dedi. O da demiş, prenses de demiş ki bu nasıl bir gelenek demiş. Halk da demiş ki bu gelenek demişti. Sonra demiş, tamam demiş. Geçti, kesmiş gelinliği, gelinlik giydirmişlerdi. Kesmişti paçalarına kadar. Onu ördü. Hani biliyorsunuz örme. Sonra da uzattı, bir yere bağlayıp uzattı. İndik önce prenses indi, sonra o indi prens. Sonra konuşmaya başladılar. Anne babam nerede? Onlar da dedi ki anne babanız siz uyurken öldü dedi. O sırada, özür dilerim.
Sonra da Prenses A tamam dedi. Sonra dediler ki prensle evlenin dedi, yoksa canavar gelip sizi yiyecek dedi. Ay, sizi yarı balık yarı insan dedi yapacak dediler. Sonra Prenses A dedi ki ne olmuş demiş, korkmuyorum dedi. Sonra canavarın yerini sordu, orman dediler. O da prensin özür dilemek için prens ona atını vermişti. Atına binip ormanda aramaya başlamıştı. 4 gün sürmüştü. Ormana aramış aramış bir şey bulamamış. Sonra bir gençle karşılaşmış. Genç ağlıyordu. Demiş ki biriktirdiğim bütün ona demiş, Prenses A'ya demiş ki biriktirdiğim bütün paraları Robin Hood aldı dedi. Evliliğimi onunla yapacaktım demişti. Tam sonra da Prenses A gitmiş Robin Hood'u aramaya, hiç bulamamıştı. Sonra birkaç kişiyle daha yapmıştı. Sonra tamam dedi. Sonra bir bakmış Robin Hood'u görmüş. Konuşmaya başlamışlar. Robin Hood dedi ki Prenses D'yi öpmeden öptüğümde başladı demiş. Onu şöyle başlamış. Size anlatayım. Onu öpmüş. Sonra da şey demiş, o da demiş, ne muhafızlar demiş ki artık evleneceksin demiş. Ben seni bakman için gönderdim. Öp için demedim. Evlenmişler. Ama aslında o bir kül kedisiymiş. Külleri toplamış çünkü üvey anne ve üvey kardeşlerine onu hep hep ama hep iş yaptırıyormuş. Bizden kül kedisi diyorlarmış. Ama son de Prenses D demeye başlamışlar. O yüzden Prenses D evlendikten sonra yuva kurmuşlardı. Sonra Robin Hood sıkılmış, o yüzden kaçmış ormana. İş bulmuş kendisine, para çağırıp başkalarına vermekmiş, fakir olanları. Sonra da Prenses A demiş ki kendi paranla yapmalısın. Başkalarının parasıyla değil demişti. Robin Hood da tamam demişti. Sonra ayrılmıştı. Ülkeleri gezmişlerdi. Sonra Ejderha Puff'la tanışmışlardı. Ağlıyordum, diyordum. Ağlıyordum. Çocuklar eskiden sırtıma biniyorlardı. Ben oynamak isteyenleri sırtımda dünya turuna çıkartıyordum. Ama krallıklar beni kötü gösterdiği için beni sevmiyorlar. Ateş püskürt dediklerinde püskürüyordum. Lazımdı. O yüzden püskürtüğümde hep beni kötü gösterdiler. O yüzden de Ben böyle kötü kaldım dedi. Sonradan işte öyle gittim. Raf'tan sonradan bir şeyler yaptılar birbirlerine. En son ayrıldı oradan Prenses A. Sonra da ülkesini tanıdı, gördü. Sonradan dedi ki başka ülkeleri de başka yaşamlar nasıl oluyor görmek istiyorum dedi. Ve diğer ülkeleri, diğer yaşamları görmek istediği için diğer ülkelere gitmek istedi. Ve masalımız burada son. Görüşmek üzere.